Bir içerik üreticisi yapay zeka aracılığıyla "Atatürk bugün bir miting yapsaydı nasıl bir konuşma yapardı?" sorusunu cevapladı.
Milletim, aziz İstanbullular, bugün burada yurdun kalbinde hürriyetin sesi olmak için toplandınız. Bu millet esareti kabul etmeyen, iradesine sahip çıkan bir millettir. Devlet halk içindir. Milletin seçtiği bir yöneticiye karşı hukuk dışı yollarla müdahale edilmesi doğrudan doğruya milletin iradesine kastetmektir. Bu kabul edilemez. Hak, hukuk ve adalet bir devletin temeli, milletin namusudur. Bugün burada yalnızca bir belediye başkanı için değil, hepimizin geleceği, çocuklarımızın yarını ve Türkiye Cumhuriyeti'nin temel değerleri için toplanıyoruz. Benim en büyük eserim Cumhuriyet'tir. Cumhuriyet yalnızca bir yönetim şekli değil, bir duruştur, bir direniştir, bir umuttur. Bu umudu hiçbir kuvvet söndüremez. Gençler, sizlere sesleniyorum. Gözlerinizdeki ışık, yüreğinizdeki cesaretle adaleti ve demokrasiyi koruyun. Çünkü bu ülkenin gerçek sahipleri sizlersiniz. Ve unutmayın, egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Milletin iradesine zincir vurulamaz. Yaşasın hürriyet, yaşasın adalet, yaşasın cumhuriyet.